İsim nedir?
Hasret Uğur.
Hasret.
Evet.
Hanımın mı?
Evet.
Karı kocam çobanlık yapıyorsunuz.
Evet.
Hayırdır?
Hayır işte vakit geçiriyoruz.
Hanımdan kopamıyor mu?
Hanım on bir yaşında geldi.
Buyur.
on bir yaşında geldi.
on bir yaşında evlendiniz.
Evet, evet. Aşağı yukarı otuz senelik olan.
Can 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 güzel can.
Yenge isminiz?
Sultan.
Sultan Hanım.
He.
E, Sultan çobanlık yapar mıymış canım?
<laughs> He.
E, siz ne zamandan beri yardım ediyorsunuz eşinize?
Beş altı senedir yardım ediyor.
Memnun musun halinden ablam?
Memnunuz ya.
Tavsiye ediyor mu hanımlara çobanlığı?
Tavsiye etmem ben.
Ne faydası var?
Ekmek davası, onlar şey etmiş, ne yapacağız?
Yok. Ayrı hani böyle onun haricinde bir şey, hani evinizde otursanız rahat rahat komşular size gelse, siz komşulara gitseniz.
Komşumuz yok, nereye gideceğiz?
Nasıl yok?
Bizim bu başka yer yok mu?
Burası mı ev?
He, başka ev yok.
Hakikaten dağın başında.
Yok, başka köydemiz yok.
En yakın ev nerede? Aha aşağıda.
En yakın da başka ev yok o da.
E Allah korusun komşunun külüne muhtaç olsan kül alamayacaksın.
Sürüden hiç ayrılma.
Bunlar ne bu kalanlar?
Bunlar pancar kafası. Pancar.
Herkesin ayrı mı?
Tabii.
Sizin
Burada mesela herkesin bu parça parça bak zaten bellidir.
sizinki hangisi?
Bizim yok.
Yok.
Hayır. Bizim bu hayvandan başka hiçbir şeyimiz yok.
Peki bu pancar kafasını sizin koyunlar yese komşular mı kızıyor?
Evet. Şimdi onu, onlar kendi hayvanları, sığırları yediriyorlar bunları.
Şimdi onlar kendi koyunlarına mı verecek? Ve on bir yaşında nereden icap etti hanım almak?
Şimdi bu ya çocuk bu benim akrabam.
Çocuk ya daha.
Ben mesela dört tane çocuk var. Bunların en büyüğü hiçbir şey yok. Onun küçüğünün kulağı ağır duyuyor. Onun küçüğünde bir şey yok. Onun daha küçük yine ağır duyuyor. A, a, tabii.
Akraba evliliği sizin. E, e, az bekleyeydin ne bileyim bir on bir yaşındaki sübyan.
İyi bir şey değil aslında. Ya köy köy yerine cahillikten başka bir şey değil bu.
Sultan abla. Ya on bir yaşında evlenmişsin.
Muhammed'e.
Baban verdi.
He.
Akranların seksek oynuyordu, ip atlıyordu ablam ya.
Biz vallahi bir şey yapamadık.
İlkokul bitten çıktı geldi.
Çektiler aldılar.
on bir yaşında çocuk ne bilir kocayı, ne bilir evliliği.
on bir yaşlı koca gelme, ben kocanın ne olduğunu bilmiyordum ki.
E bilinmez ki ablam.
Oyun oynamaya geliyor zannettim ben.
Evcilik oyunu mu zannettin?
He.
Bunu ben hiç görmedim ki.
Peki kü... Nasıl?
E bu gelmedik eve. Bu amca o senin kocan dedi. Tamam. İş bitti.
Düğün dernek olmadı mı?
Oldu oldu de. O zaman gördüm.
Davul zurna.
E, o zaman gördüm. Bir daha görmedim.
Bir daha önceden bir tanışıklığınız falan yok.
Vardı halamın oğlu bu benim de. Kardeş çocuğuz biz. Hani gelip gitme olardı.
Çocuksunuz, hani küsmüşlüğünüz oluyor muydu? Konuşmayacağım seninle.
Vardı öyle canım küserdik.
E çocuksunuz çünkü de.
<laughs>
Belki e, kaç yaşında anne oldunuz abla?
on beş yaşında mı la? on beş yaşımda falan şey ettim. Bu geldim, ertesi sene asker gitti bu.
Yani on beş yaşındaki çocuklar asker yolu da beklediniz.
E, bekledim canım. Çok kız gitti ben ben.
Niye?
Kayınlamgilden.
Beyiniz askere gidince kayınvalidenizden annenizin evine mi kaçtınız siz?
Hı.
Yapamayacağım ben burada duramayacağım diye.
Çok güzel aklı kodum kodum gittim.
Kötü mü davranıyordu kayınvalideniz size?
Kötü davranıyorlardı.
Küstünüz.
Küsüdük koduk koduk gittik.
Aldım topumu gittim.
<laughs>
Zor değil mi peki koyunlarla uğraşmak?
Ya ne yapacaksın? İşin bu. Başka bir iş yok ki. Tarla tokat yok. İş bu. Ben istemem evde oturup da hanım hanım şey, şey etmem.
Önünüz istemez mi canım? Hani çayın olsun, komşulara gidesin.
He. Adam çalışıp gelip de ben yemez istemem mi?
Biraz mecburiyetten yani.
Bir mecbur ya mecbur. Ekmek davası.
Bir de derler ki dağda bayırda dolaşınca kilo verirsin. Hani siz hep yürüyorsun.
Ben aksini ve şey diyorsun, alıyorum.
Niye öyle?
Çalıştıkça alıyorum ben.
Hani ne bileyim böyle büyük şehirdeki hanımların arayıp da bulamadığı şey dağda bayırda temiz havada uzun uzun yürümek. Sen her gün yürüyorsun ama maşallah gene
Vallahi ben sabahleyin altıda kalkarım, namazımı kılarım.
Allah kabul etsin.
Ondan sonra de on bir on ikiye kadar ayaktayım. Bir yemek yemeye oturun.
Yemeği herhalde sağlam yiyorsun ki sen Sultan Hanım.
Nerede sağlam yiyoruz? Ben her işte bir cıbır.
İyi ama işte su içsen hani yarıyor derler o, o bakımdan.
Kilo alıyorsun ya. Yarı yarı. Yarı.
Adam idare etmek mi daha kolay, koyun idare etmek mi daha?
<laughs>
Merak ettim şimdi, hani hanımlar aslında erkekleri parmaklarını oynatır, avuçlarını alırlar ya.
Bizim bu nereye parmağını falan oynatacak diye şeylerden biri.
Yani adamı idare etmek daha zor.
Zor.
Koyun gütmek daha kolay.
Koyun çıt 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 diye tamam.
Hı. Ne diyor? Nasıl diyorsunuz koyuna?
Pırt deriz.
Aa, <laughs> bende etkili oluyor.
Çıt çıt çıt.
Sen adama geçmiyor bu laf. Demek biz etkileniyoruz. Meh, bana
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.